iki bin yedi yılından bu yana ANGİKAD Girişimci İş Kadınları Derneği olarak kadınların ekonomik, hukuksal ve sosyal haklarını güçlendirmek, geliştirmek, eşit fırsatlar yaratmak ve gençlerimize daha iyi bir gelecek bırakmak için önemli bir misyon üstlendik. kırk farklı sektörde hizmet üreten yüz elliye yakın güçlü kadın girişimcilerden oluşan bir sivil toplum kuruluşuyuz. Kadınların iş dünyasında bilinçli, kararlı ve rekabetçi bir ortamda var olabilmeleri için çalışmalarımıza devam ediyoruz. Kadın girişimcileri yatırımcılarla buluşturmak ve kadınların yatırımcılık dünyasında da var olmalarını sağlamak için önemli çalışmalar yürütüyoruz. Vurgulamak isterim ki girişimci ve girişimci olmayı hedefleyen kadınlarımızın iş dünyasında özellikle girişimcilik ekosistemi içerisinde güçlü bir şekilde varlık gösterebilmelerini sağlamak önemli hedeflerimizden biridir. Bu dostlarımızla yaşadıkları şehirlerde bir araya gelmek, dayanışma ruhunu geliştirmek bizim önceliğimizdi tabii ki. Dönüşüm yolculuğumuz Ankara'da başladı ve Hatay, Adıyaman, Kahramanmaraş, Malatya ve Osmaniye illerine uzandı. Bu süreçte tam dört bin kilometre yol aldık. Bu güçlü kadınlarımızla birlikte güçlü bağlar da kurduk. Şehirlerin valileri, sanayi ve ticaret odaları, milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, T O K Kadın Girişimciler Kurulu başkanlarımız ve yine yerel destekçilerle birlikte yolumuza devam ettik. Sizlerin varlığı her zaman çalışmalarımıza güç ve ilham katacaktır. ANGİKAD Girişimci İş Kadınları olarak tüm kadınlarımızın, özellikle girişimci kadınlarımızın iş dünyasında güçlenmelerini sağlamak için çalışmalarımıza bizler devam edeceğiz. Kadınlar güçlendikçe toplum da güçlenir. Bugün burada birlikte attığımız her adım ülkemizin aydınlık yarınlarına bir ışık tutacaktır. Daha adil, daha güçlü bir Türkiye için el ele yürümeye devam edeceğiz. Bu projenin hayata geçmesinde bize destek veren ve güvenen başta İçişleri Bakanlığımız, Sivil Toplumla İlişkiler Genel Müdürlüğümüz olmak üzere Projemizin paydaşları Ankara Sanayi Odası, Ankara Ticaret Odası, Ankara Kalkınma Ajansı, Başkent O S B, TÜRKONFED, İÇASİFED, TOBB Kadın Girişimciler Kurulu, değerli katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Emeğiyle, desteğiyle ve inancıyla bu yolculuğa katkı sağlayan herkese kocaman teşekkür ediyorum, sevgilerimi gönderiyorum.